Kanka ben kantine gideceğim. Git kanka yani ne yapayım, ben de giderim. Tamam gidiyorum kanka ben. Neyse hadi git ya neyse. Heh, sürekli kantine geldim. Oh çok güzel. Kanka sana sormadım ya, bir şey alayım mı? Benim param var. Yok kanka sağ ol, teşekkür ederim. Kanka hadi zil çalmadı, e, dışarı çıkalım. Ne yapacağız sınıfta kanka? Yani ne yapacağız? Top oynarız da ben gelmem kanka. İyi gelme kanka. Neyse ben gidiyorum. Sen bilirsin kanka, neyse git. Hah, neyse koşuyorum. Aa kafam. Aa, aa çok acıyor. Aa. Sınıfa gidiyorum ben. Kanka bana top attılar. Kanka geçmiş olsun. Niye öyle bir şey yaptılar ki? Ne bileyim kanka, top attılar. Ben de kaçtım. Ah neyse oturayım şuraya. Geçer belki. Kanka soğan ister misin? Kanka nereden oldun bu suyu ya? Kanka top da ister misin? Yok kanka ben ders çalışacağım ya, ben gidiyorum. Aa! Aa kafam aa. Lan ne yapıyorsunuz? Ha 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 kızardı. Su salsanız artık eve gitsek ya. Başım çok ağrıyor, artık duramayacağım. Kanka öğretmenden izin al da sınıf, e, bari eve git yani ağrıyorsa. Öğretmene söyleyeyim de gideyim bari.